Otomotiv sektöründe retro tasarımlar artık çok tutmaya başladı. 1950 yıllarına atıf yapan tasarımla birlikte biliyorsunuz aslında Volkswagen T1'in yepyeni selefi haline gelen ve aynı zamanda günümüz teknolojisine uygun elektrikli bir motor seçeneğiyle piyasaya çıkan şimdi ID Buzz ile birlikteyiz. Şimdi gelin hep birlikte hızlıca bir tasarıma bakalım. Tasarımda size bazı detaylar vereceğim. Ardından da güzel bir sürüşe geçeceğiz. Sürüşte de bu araçla ilgili detayları size tek tek vermeye çalışacağım. Tasarım detaylarına baktığımızda Volkswagen ID Buzz aslında tam da günümüz otomobillerinden, günümüz teknolojileri üzerinde barındırıyor. Her ne kadar eski T1'e atıf yapsa da araçta şu anda görmüş olduğunuz LED detayları, bakın bu ön yüzde şu LED de gündüz LED'leri, geceleri de daha doğrusu yanıyor. Komple burayı bir aydınlatma şeklinde gösteriyor. Ortada beyaz bir Volkswagen logomuz var. Biliyorsunuz bazı binek modellerde ışıklı bir logo oluyor ama bunda ışıklı bir logo kullanılmamış. Aşağılara doğru indikçe de yine GTX versiyonuyla konumuz olan araçta tam gövde rengi tamponlarla karşılaşıyoruz. Hemen alt tarafta da görüyorsunuz büyük havalandırma girişleri, çok ihtiyacı yok ama en azından aerodinamiği iyi ayarlamak için, rüzgar direncini iyi ayarlamak için karşımıza çıkıyor. Hemen şurada da sensörlerimizin, radarlarımızın yer aldığı, sürüş asistanlarımızın açıldığı bir sistem karşımıza çıkıyor. Kaputa ihtiyaç yok. Şöyle ki şu an mesela şurayı açtığımızda bir kemerle tutturulmuş sadece ön bölüm, en azından silecek suyunu koymak için bir alan burada açmışlar. Onun dışında buradan hiçbir şeye zaten ulaşamıyorsunuz. Tamamen bir teknik detay olduğunda sanırım aracı kaldırıp alttan müdahale ediyorsunuz. Ufak tefek elektrik girişlerinin, soketlerinin yer aldığını görüyoruz. Sol tarafta da yine aynı şekilde bakın aşağılarda aşağılarda komple kapalı buralar. Böyle bir detaya yer vermişler. Baktığımızda şu ön yüzün böyle biraz dik gitmesi aslında birazcık otomobile, daha doğrusu bu ticari aracı aslında ticari olarak satışa sunuluyor. Bu ticari aracı biraz handikap oluşturabiliyor. Özellikle uzun sürüşlerde düz bir cam olmasından dolayı yaz aylarında böyle sinekler minekler çok rahatlıkla hemen ufak hızlarda bile cama yapışabiliyor. Bu yüzden biraz uğraşmanız gerekiyor. Tabi burada kısa bir burun yapısında olduğunu görüyoruz. O yüzden manevralar çok kolay. Hani en ufak dönüşlerde bile hiç yere takılmadan etmeden aracın burnunu rahatlıkla döndürebiliyorsunuz. Ve uzunluğa baktığımızda bu uzun şasi, tabi bu iki farklı seçenekle satılıyor. Bir normal standart şasi, bir de uzun şasi olarak bize konuk olan versiyon uzun şasi versiyon ve GTX detaylarının da zaten burada da yer aldığını görüyoruz. Aynalarımız yine araçla uyumlu şekilde oval hatlar kullanılmış. Kameralarımız var. 360 derece kamera sistemi zaten bu araçta yer alıyor. Büyük bir jant yapımız var. Şuraya baktığınızda hemen hemen burada 21 inçlik bir jant seçeneği görüyorsunuz. Arka taraflara doğru da gidildiğinde zaten bütün siyah detaylarının burada da yer aldığını görüyoruz. Kapılar elektronik, tek bir sefer dokunduğunuzda otomatik olarak açılma durumu var. İçeride de bize böyle bir yaşam alanı sunuluyor ve perdesiz bir cam tavan var. Ama önce bir arka tarafa bakalım, oraya da geleceğiz. Tabii aracın arka tasarımı bu şekilde. Aynı önde olduğu gibi arka tarafta da böyle tam eskileri yansıtmasa da teknolojiyle birlikte birleşerek bu hale almış. Yine kocaman bir Volkswagen logomuz yine beyaz şeklinde yer almış.
Üst tarafta minik bir böyle rüzgarlığımız, köpek balığı antenimiz ve aşağıda da GTX logomuzla birlikte yine aynı tampon renginde, gövde renginde tampon detayı yer alıyor. Bagaj kapağı elektrikli olarak açıldığında içeride burada bize hemen hemen şu koltuklar açıkken bile neredeyse 500-600 litrenin üzerinde bir alan karşılıyor. Koltukları yatırdığımızda bu alan 1500 litreye kadar çıktığını söylüyorlar. Üçüncü sıra koltukları yatırdığımızda da zaten bu alan neredeyse 3000 litreye kadar çıkıyor. Tavan yüksekliği de dahil olarak. Tabii iç mekana böyle direkt daldığımızda rahat bir biniş sistemimiz var. Bindik, oturduk. Tabii öndeki koltuk neredeyse benim sürüş pozisyonumda gibi. Hatta bu koltuk biraz geride, daha da ileri gidebilir. Ve bu şartlarda şöyle bir yaşam alanı var. Gayet rahat bir şekilde burada bir cep koymuşlar. Burada bir masamız var. Şu şekilde açılıyor. En azından tablet falan koyduğunuzda o şekilde rahatça durabiliyor. Şuraya bastırdığınızda rahatlıkla kapanıyor. Burada bir cep daha sunmuşlar. Şuraya ineceğim. Bakın buraya indiğinizde şurada da bir alan var. Burayı da böyle açıp bir göz gibi kullanabiliyorsunuz. Tabii binmeden önce şöyle göstereyim. Ters mi olacak ama bakın aracın şurada logo detayı var. Hatta şöyle yapayım. Bakın aracın buraya resmini bir şekilde işlemişler. Kapılar tabii şu şekilde bastığınızda da kapanıyor. Şurada bir tutmak için bir detaya yer vermişler. Şimdi bu camı açmak istediğinizde tabii haliyle şuraya dokunuyorsunuz ve dokunduğunuzda camlar elektrikli olarak geriye doğru açılıyor. Bu da araç için güzel bir detay olmuş. Burada da tabii klima ekipmanlarımız var, aydınlatmalarımız var. Burada tabii kendinize göre ayarlamanız mümkün. Veya komple kapatmanız bile mümkün. Eco modda durabiliyor. Çıkışları burada. Burada bir şeyler asmak için yine burada da bir şeyler asmak için bir kancamız bulunuyor. Orta tarafta hani bir kişi çok rahat oturabilir. Diz mesafesi falan oldukça iyi. Şunu mesela arkadaşlar şöyle bastırıp bu şekilde bastırdığımızda komple rahatlıkla çıkarabiliyoruz. Tek elde şimdi yaptığım için muhtemelen beceremeyeceğim. Bunu mesela bir dışarıda bir masa gibi, bir bardak tutucu gibi, bir saklama alanı gibi rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Bu da iyi bir detay olmuş. Tabii şu aralıkları da bunlarla ayarlamanız mümkün. Bu aynı zamanda bakın buz kazıyıcı. Şimdi fark ettim size çıkartıp gösterirken. Bakın buz kazıyıcı yerinde de bunu kullanabiliyorsunuz. Şu aralıklarından da şuraya bakayım bir kere de oturtabileceğim mi? Evet, oturttum. Harman Kardon ses sistemimiz tabii GTX versiyonunu aldığınızda bize dahil olmuş oluyor. Ve kapıyı şu düğmenin yanında şununla da rahatlıkla tek seferde açabiliyorsunuz. Arka tarafa binişler oldukça rahat.
Bu şekilde koltuğu yatırdığınızda bakın zaten bu kayarak öne kadar şu şekilde geliyor. Burada kocaman bir alan. Buraya rahatlıkla geçebilirsiniz. Ben şöyle oturdum. Hiç kapatmayacağım şu koltuğu. Da şöyle sol tarafa geçeyim. Sol tarafa geçtiğimde burada bir yetişkinin rahatlıkla oturabildiğini görüyoruz. Hani diz mesafem falan tamam buradaki kadar iyi değil ama en azından rahat bir şekilde yolculuk etmeniz mümkün. Koltukların sırtlıkları falan da iyi. Çok dik oturmuyorsunuz. Yani 3. sıra koltuklarda yetişkinler için bile iyi diyebilirim. Bu şekilde kapımızı açtık. İçeri bindiğimizde hoppala bizi şöyle bir alan karşılıyor. Bayağı iyi bir alan. Hani geniş çaplı dedim ya. Bakın ön taraftaki boşluğa bakın. Şu camla normal konsol arasında mesela şöyle uzanıyorum. Benim elim yetişmiyor yani. Bayağı bir alan var. Ama sürüş açısı içinden bakımından iyi bir görüş açısı sağlıyor. Klasik yeni Volkswagen direksiyonumuzun artık ticari modellerde ID Buzz'da da kullanıldığını görüyoruz. Kırmızı dikişler tabi bu GTX'e özel. Şurada logomuz var. Yine burada kırmızı detaylar var. Pedallar çok hoşuma gitti. Enerji pedalları. Sağ taraf play, bas gaza diyor. <laughs> Sol tarafta normal pause tuşu dur anlamına geliyor bir anlamda. Ortada koca bir ekran, artık Volkswagen modellerinin hepsinde kullanılan bir ekran. Dokunmatik hassasiyeti oldukça iyi. Araçla ilgili durumları buradan rahatlıkla bakabiliyorsunuz. Veriler, tüketimler 130 km yol gelmişim. 1,5 saat sürmüş. Ortalama tüketim 26.7 kWh olarak gerçekleşmiş. Ortalama hızım da 80 km'ymiş ama ben %10'ların çok da altına düşmedim. Aralara girdiğimizde olay bayağı geriledi. Şuradan tabii elektrikli olarak bagaj kapağını açabiliyoruz. Camların sadece ön tarafını yönlendiriyoruz. Şu tuşa bastığımızda arkadaki camları da aynı binek modellerde olduğu gibi açıp kapamamız mümkün. Bakın bu şekilde tekrar kapandı. Ve ön tarafta şöyle ufak bir ekran var. Bu ekran üzerinden tabii araçla ilgili sürüş detaylarını, hızı, vites detaylarını görmek mümkün. Mesela frene basıp çalıştırdığımızda şöyle açıyorum. Bakın ön tarafta da bir ışık yandı, fark ettiniz mi? Kontağı kapatacağım. Bak kapatmama da gerek yok. Yine bak gördünüz. Bastım, çalıştırdım. Şöyle ön tarafta bir ışık yandı. Bu da yeni tasarım detaylarından biri olmuş diyebilirim. Tabii bu ekran oldukça fonksiyonel olmuş. Kullanımı falan oldukça rahat. Dokunmatik hassasiyet falan iyi. Yani normalde aslında bu aracın kullanıcıları, daha doğrusu Volkswagen kullanıcıları yeni bu ekranı çok sevmedi ama bu büyük bir araç olduğu için buna bence gayet yakışıklı durmuş. Aşağıda yine iklimlenme alanlarımız. İki tane Type-C çıkışımız. Bakın bir tane Type-C çıkışı da şurada. Tamamen cihaz şarj etmek için. Yine aynı şekilde Harman Kardon ses sistemi burada da kullanılmış.
Şurada hani biraz daha böyle plastik ama tahta görünümlü bir detaya yer verilmiş. Kullanılan malzeme komple plastik diyebilirim. Sert plastik malzemelere yer verilmiş. Bu araçta GTX'e özel koltuk soğutma da mevcut, koltuk ısıtma da mevcut. Koltuklarımızın yapısı da şu şekilde. Biraz daha böyle geniş açıya alayım. Şekilde bir koltuk tasarımımız var. GTX detaylarının olduğu, kırmızı detayların olduğu ve hem sağ hem sol tarafta bakın şöyle kol dayamalarımız var. Bu şekilde rahatlıkla kullanabiliyoruz. Hemen aşağıda tabii kapıları şu şekilde kilitleyebiliyorsunuz. Arkada kimse açmasın diye. Ve şu tuşa basarak da kapıyı açmak mümkün. Sol tarafta yine aynı şekilde. Burada bir bardaklık var. Bu bardaklığı istiyorsanız yok edebilmeniz mümkün. Şu şekilde kapattınız. Yok oldu gitti. Şu şekilde açtınız. Biraz da oturttunuz mu iş bitiyor. Şurada bir saklama alanı. Şurada bir torpido gözümüz var. Yine aynı şekilde yan taraflarda da böyle minik saklama alanlarına yer verilmiş. İçeride oldukça fazla saklama alanı var diyebilirim. Tabii ki koltuklarda sadece ısıtma ve soğutma değil, aynı zamanda masaj özelliği de var. Hem sürücü hem yolcu koltuğunda başlarınıza 20 dakika boyunca, hatta 25 dakika, biraz da arttırdık mı 30 dakika boyunca masaj yaptırma olayınız var. Birkaç tane, tabii 3 tane seçeneği varmış. Çekme, bel titretme falan gibi bu şekilde detaylar sunulmuş. Şuraya bastığımızda ses açma kapama olayımız yine bu şekilde parmak sürterek. Dokunmatik buralarda, dokunmatik hassasiyeti fena değil. Başka nelerimiz varmış? Sürüş modlarımız 4 çeker bir araç olduğu için biraz böyle hafif arazi koşullarında da sürüş yapabilmeniz için bir detaya yer vermişler. Aracı ilk oturduğumuzda, direksiyona ilk geçtiğimizde ön görüş açımızın baya baya böyle ileride olduğunu görüyorum. Ön taraf ne kadar düz gitse de burada baya bir alan var ve sürüşte bahsedeceğim zaten onlardan. Otomobili çalıştırmak için yeni gördüğümüz yeni moda otomobillerde frene basmanız yeterli. Burada aslında bir start stop tuşu da var ama yani kullanmaya pek gerek duymuyoruz. Hatta vitese taktığınız andan itibaren otomobil çözülmeye başlıyor. Daha doğrusu ticari model, artık buna yani ticari model de çok diyemiyoruz ama biraz böyle bir tasarım detaylarından, tasarım farklılığından dolayı aslında yani bir otomobil desek çok da ters olmaz. Yani otomobil dememizin aslında çok da bir şey fark ettirmeyeceğini düşünüyorum. Şimdi ben az önce aracı şarj ettim. Tabii elektrikli versiyon %100 elektrikli bir otomobil. %99'a kadar aracı şarj etmiş oldum ve düştüm yollara. Önümde hemen hemen bir 25-30 kilometre yolum var. O süreçte tabii size biraz otomobilden bahsedeceğim. İlk aldığımda otomobili bana biraz İstanbul'un dışında geldi. Ben o taraftan Kuzey Otoban'dan devam ettim. Şu an Çatalca'ya doğru gidiyorum. Aslında baktığınızda 70 kilometrelik bir mesafe yapmışım. Otomobili 70 kilometredir kullanıyorum. Bu süre zarfında da tabii tüketim değerlerimiz sabit bir hızla gittiğim için 120-130 arada tabii denedim otomobili, daha doğrusu bu ID Buzz'ı anlamak için çeşitli hızlanmalar gerçekleştirdim. Bu detaylar karşısında hani aracın ortalama enerji tüketiminin 27.8 kWh olduğunu görüyorum. Normal şartlarda fabrika verisi 20 kWh'in hafif üzerinde. İlk bindiğimde tabii biraz böyle bir afalladım ama tabii yavaş yavaş araca alıştıkça daha keyifli bir sürüş sergilemiş oluyorsunuz. Tabii eskilere atıf yapıyor biliyorsunuz, Volkswagen'in ilk böyle T1 modellerine falan gidene kadar o modellere atıf yapan bir araç olarak ortaya çıktı. Biliyorsunuz son dönemde bu iş oldukça moda olmaya başladı. Renault 5 modelini getiriyor. İşte Volkswagen ID Buzz'ı tekrar piyasaya sunuyor. Retro çizgilerle piyasaya sunuyor. Güzel bir tasarım var, zaten onu dışarıda anlattık. Sürüş tarafında da şimdi elektrikli bir otomobil olduğu için ve büyük bir pil kapasitesine sahip olduğu için oldukça ağır bir araç. Hemen hemen 2.8 ton seviyelerinde. Tabii net olarak 91 kWh'lik bir bataryaya sahip olsa da bunun tabii brüt tarafı 86 kWh olarak kayıtlara geçmiş. Ve bu şartlarda bu aracı şehir içinde kullandığınızda ortalama menzilinin 470-480 km seviyesinde olduğunu söylüyorlar. Dediğim gibi ben aracı şarj ettim %100, %99'a kadar getirdim. 475 olarak verilen menzil tabi bu 20 kWh tüketim değerinde veriyor. Benim şu an ortalama tüketimim 27,5 kWh. Bu şartlarda şu an ben 380 kilometrelik menzile sahibim, hemen hemen bataryamın %97'si dolu. Şu an ortalama 110-120 km hızlarda gidiyorum ve bu şartlarda bu şekilde devam ettiğimde bu otomobil hemen hemen bana vereceği menzilin 350 km seviyelerinde olduğunu söyleyebilirim. Tabii Volkswagen'in 4 çeker teknolojisini kullanan bir araç. O yüzden bataryanın ağırlığına rağmen, bu 2.8 tonluk ağırlığa rağmen oldukça hızlı bir otomobil. 340 beygir gücünde arkadaşlar. Bu GTX versiyonunu uzun şasi versiyonunda satın aldığınızda isterseniz 340 beygirlik seçenek geliyor. 0-100 km hızlanması da fena değil. 6.4 saniyede sıfırdan 100 km hıza çıkıyor bu 2.8 ton ağırlığındaki araç. Ve kullandığınız modlara göre de otomobilin tepkileri değişebiliyor. Şöyle ki şimdi mesela Eco modda kullanırken bu araçta maksimum çıkabildiğiniz hız seviyesi arkadaşlar 130, 130'u geçemiyorsunuz. Bakın mesela şu an basıyorum. Şu an yükseldim. 127 yavaşlamaya başladı zaten şu an. 130. Eğer gaza sonuna kadar basıp ikinci kademeye getirirsem bir hızlanma başlıyor.
Gayet. O da tabii hızlanma dediğime de bakmayın. 165 kilometre hızlara kadar çıkıyor. Şu an şeyde olduğum için, yani yokuş aşağı olduğum için böyle. Mesela spora getireyim. Spor modu aldığımda da biraz daha hızlanıyor. Tabii bunların hepsi menzilinizi etkiliyor. Konfor modunda da yine bu hızlara 160-165 kilometre hızlara çıkabiliyorsunuz. Ama tabii şöyle bir şey var. Ne kadar hızlanırsanız menziliniz o kadar hızlı gidiyor. Bakın benim şu an menzilim 349 kilometreye kadar indi bakıldığında. Yüksek hızlara çıktığınızda aracın bu dik bir ön yüzü olduğundan dolayı biraz böyle bir rüzgar sesi geliyor ama o kadar rahatsız edecek seviyede değil. Çünkü hani bakıldığında sonuçta ticari bir araç kullanıyorsunuz ve ona rağmen aslında bu yalıtım iyi de diyebilirim. İyi seviyede de diyebilirim. O yüzden benim beğenimi kazandı. Dışarıdan biraz böyle hafif araç sesleri falan gelse de yani yalıtım güzel rüzgar tarafında. Lastik dönmesi, lastik direnci tarafında da çok bir lastik sesi duymuyorum ki bu araçta da 21 inçlik kocaman bir jant yer alıyor. Ona göre de kocaman bir lastik yer alıyor. Vites topuzunu bir kere daha çevirdiğinizde bu sefer ne oluyor? Bakın şu an mesela biraz hızlanayım. 140'a gelip aracı kendi haline bırakacağım. 140'a geldim. Ayağımı çektim. Araç kendini bakın şu yeşil taraftan şarj etmek için yavaşlatıyor. Normal sadece D yani ileri vites tarafında kullansaydım mesela yine 130'lara geldim. Ayağımı gazdan çektim. Enerji pedalından çektim. Araç yine akıcı bir şekilde ilerlemeye başlıyor. Aynı B'de olduğu gibi enerji geri kazanımı yapmıyor. Ama tabii şehir içinde B'yi kullanmak mantıklı ama uzun yollarda çok mantıklı olmuyor. Çünkü ayağınızı gazdan çektiğiniz anda devir çabuk düşüyor. Bu sefer tekrar hızlanmak için ekstra enerji sarf etmeniz gerekiyor. 110 km hızla kurdum. Şu an gidiyorum. Bir süre direksiyona dokunmayınca ilk başta size sesli bir uyarı yapılıyor. O sesli uyarının ardından araç hafif hafif frenlemeler gerçekleşiyor. Yani sert frenlemeler. Neden? Sizi içeride sarsmak için. Sizi sarsıp eğer uykudaysanız, uyuduysanız, bir şey olduysa uyanmak için. Bakın bir tane vurdu. Şu an emniyet kemerim titriyor. Bir tane daha vurdu. Dörtleri yaktı. Ve devamında da muhtemelen sağ şeride çekecekti. Normal şartlarda vardı. Onu tabii şu an burada gösteremiyorum. Daha sakin bir yolda gösteririm. Böyle bir olay. Yani bu da güvenlik tarafında aslında yani iyi bir detay olmuş diyebilirim. Şarj sürelerinden bahsedeyim. Şimdi ben az önce deneyimledim zaten. Aracın hemen hemen %40'lık bir şarjı vardı. %40'tayken 180 kW'lık bir istasyonda, e-şarj istasyonunda şarja taktım. Zest'i veya hatırlamıyorum, Zest'i. Zest'e şarja taktım. Hemen hemen ben 25 dakikada %100'e kadar aracı şarj ettim. %99'a kadar aracı şarj ettim. Yani bakıldığında aslında bu aracın şarj olma hızı 200 kW'a kadar, 200 kW şarja kadar destekliyor. Bu şartlarda 200 kW güç aldığınızda normalde %30'dan %80'e kadar 25 dakika, 24 dakika olduğunu söylüyorlar. Ben hemen hemen yani 25 dakika dedim ya, 25 dakikayı biraz geçti. 32 dakika falan sürdü benim %99'a kadar gelmem. Eğer EC bir şarj kullanırsanız, 11 kW'lık bir güç veren bir şarj noktasına giderseniz bu sefer şarj süreniz 9 saatlere kadar çıkabiliyor. Aldığınız güce göre tabii bu durum değişiyor. Ben Ali Yıldırım, siz de Oto Gündem kanalında ID Buzz'ın GTX versiyonunu izlediniz. Ben de elimden geldiği sürece size anlatmaya çalıştım. Kanala abone olur, videoları beğenirseniz sevinirim. Merak ettiğiniz şeyler olursa yorumlara yazmayı unutmayın. Bir de orada beğendiğinizde hype tuşu çıkıyor. Onu da basarsanız bu iş tamamdır. Görüşmek üzere.